Kara bir günden hepinize merhabalar. Ee, bugün sizlerin karşısındayız. Bugün bu ahırımızı göstereceğiz. Ee, şunu söylemek istiyorum ki e, kar kurumuştu, hiçbir şey yoktu. Ee, ahıra gidecektik. Şu an baktık dışarıda kar yağıyor. Çok güzel olmuş her yer. Ee, erimişti, her yer kupkuru olmuştu. Az bir şey kalan vardı yamaçlarda falan ama hiçbir şey kalmamıştı. Şu an kar devam ediyor. Ee, ahıra geçelim. Orada görüşürüz. Evet, şimdi ahırımıza geldik. Ee, şu Belçika mavisi dediğimiz ahırın en, en güzellerinden. Bu bizim tosunumuz Şavrole. Evet. Bunlar bu şekilde. Sadece bu dişi aralarında, diğer geri kalanlar erkek.
İlk videomuzda gelmiştik buraya da.
Evet. Geçenki videomuzda da geçenki videomuzda da kardeşim burada dediydi. Evet. Kurbanlıklarımız burada.
Şuralarda arkadaşlar şey ineklerin yemleri var, yem kovaları var. Şurada yem karılıyor.
Evet, daha daha girmedik ahıra ama yine de buralar öyle. Kurbanlık sat, bunlar kurbanlıklarımız. Kurbanlık satışlarımız devam etmekte.
Şunlar arkadaşlar kurbanlıklar.
Evet, bunlar değil. Bunlar küçük olanlar.
Bunlar değil mi?
Şunlar, o tosunlar falan. Evet, kurbanlık satışlarımız bu şekilde devam etmekte. Dışarı çıkalım gel. Evet, e, birazcık kar yağışının duraklamasını beklemiştik. Şu an kar yağışı biraz durakladı ama hala atıştırıyor. Ee, bu şekilde hava biraz daha açıldı. Şu an. Evet, ne olacağını e, kimse bilemiyor. on beş dakika önce kar daha şiddetli yağıyordu. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Şimdi size buranın yemdamını göstereceğim. Oraya doğru ilerleyelim. Öyle falan. Ee, önceden burada buzağlarımız kalıyordu. O şavrole falan hep buradalardı. İşte bu tür yemlerle besliyor onları. Kilo alması, kilo almalar için, daha hızlı büyümeler için. Şu şekilde daha da yakından göstereyim. Evet, palet yem, arpa kırması, kepek. İşte bu şekilde yemlerle e, besliyoruz. Evet, şimdi çıktık. Şurada ufak bir garajımız var. Dün traktörle işimiz bitmişti. Buraya böyle bu şekilde koyduk. Evet, burada ufak bir tezgahımız var.
Burada işte e, kendi aletlerimiz kırılınca, işte komşularımızın falan aletleri kırılınca onlara yardım ediyoruz, getiriyorlar falan. İşte buralarda bu şekilde işlerle uğraşıyoruz. Burada fırfırımız var. E, bir hafta falan e, sonra diyeceğim ama tam bir kesin bir şey söyleyemem. Şu şekilde e, kar yağdı, yağmur yağdığından dolayı şu an daha gübre atılma şeyi yok. Kim e, bazıları atmıştır. Ya görün, görmüştüm okuldan falan gelirken çölde. Ana yolda geldiğimiz için görmüştüm oralarda. Evet, e, okuldan gelirken görmüştüm. Atıyorlardı herkes gübreyi. Herkes derken yani e, birkaç kişi atıyordu gübreyi. Gübre e, biz de atacağımız zaman, kooperatiften falan alacağımız zaman ben size e, o zaman oraları daha detaylı çekmeye çalışacağım. Evet. Köyümüzün kar manzarası bu şekilde. Evet, e, şöyle söyleyeyim. E, istediğiniz bir içerik varsa söyle, söyleyin. Yorumlarda belirtin. Biz e, çekip çekmeye çalışırız. Deneriz. Eğer yapabilirsek e, yaparız. Siz yorumlarda belirtmeniz yeterli. Evet, e, şimdiden teşekkürler. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Diğer videolarımızda görüşürüz.